Очень довольная, природа великолепная, сервис прекрасный, кормит вкусно, мы в восторге.
Günlük ortalama müşteri sayımız şu an 5-6 bin civarında. İnşallah daha çoğalacak. Biz geçen yıl ortalama 1,5 milyon turist gelmişti buraya. Bu yıl yine aynı turisti bekliyoruz. Ya 1,5 milyon üzerinde olmasını bekliyoruz. Önümüzde bayram var zaten. Bu Kurban Bayramı'yla birlikte daha çok yoğunluk olacağını bekliyoruz. Herkes hazırlıklı zaten. Bu nehirimiz dünyada ikinci sıraya geliyormuş. Önemlisi şöyle, herkesin yapabileceği bir rafting nehri burası. Herkes yani 2 yaştan tut 70 yaşına kadar herkes yapabiliyor. Ya çünkü çok güzel, zorluk derecesi az ama eğlenceli bir parkurumuz var.
Очень жарко, но водичка, рафтинг, все супер классно.
Daha çok Ruslar Antalya'mıza geliyor. Şu an Rusların eşliğinde İngilizler, Araplar, İran turistleri de gelmeye başladı.
Amazing weather, amazing water, amazing staff.
It's a bit scary, but very good.
Bir hafta içinde 3 kere tura geldiği müşterimiz oluyor burada. Yani burayı görenler bir daha geliyor. Burayı çok seviyorlar. Burası doğasıyla, manzarasıyla, ne bileyim suyuyla, akarsuyuyla, su kaynaklarıyla yani insanları daha çok büyülüyor burası.
It was very good, fun, holiday very hot. Very good. The water's lovely, just what you need with the heat.
Все классно, приезжайте в Турцию. <laughs> Здесь вкусно и красиво.